Merhaba sevgili İşi Bilen izleyicileri. Bugün aile danışmanlığı ve bireysel danışmanlık hakkında konuşacağız. Konuğumuz aile danışmanı ve bireysel danışman Dilek Nazlı Korkut. Hoş geldiniz Dilek Hanım.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok mersi, sizler?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, e, ben daha sonradan psikolojiye merak salanlardanım. İlk üniversitem İstanbul Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü mezunuyum. Ama her zaman psikolojiye çok ciddi bir merakım oldu, bir eğilimim oldu. Belli bir zaman geçtikten sonra ve profesyonel iş hayatım kısmen sona erdikten sonra psikoloji okumaya ve lisans yapmaya karar verdim. Ve bununla beraber de aile danışmanlığı eğitimleri aldım. Bireysel danışmanlıkla da ilgili bir takım eğitimler alarak ben de bu mesleğe başlayanlardan oldum.
Süper. Biz de bu yolda başarılar diliyoruz size.
Teşekkür ediyorum.
Peki neden bu alanı tercih ettiniz?
Aslında en baştan beri istediğim psikolojiydi. Fakat benim zamanımda, e, üniversiteye giriş dönemlerinde çok fazla yönlendiren, yol gösteren, rehber olanlar yoktu. Biraz böyle kendi halimize kalarak adımlar atmaya de, mecbur kaldık. Fakat daha sonra zaman ilerledikçe ve kendime daha da fazla zaman ayırmaya başladıkça bu hedefimi, bu amacımı yerine getirme kararı aldım ve bu şekilde devam ettim. Çünkü inanılmaz bir keyif alıyorum insanlarla bir araya gelmekten, bir arada olmaktan, onlara yardımcı olmaktan.
Dinlemekten değil mi?
Kesinlikle.
Süper. Peki ne kadar zamandır bu alanla ilgileniyorsunuz, bu alanda çalışıyorsunuz?
Yaklaşık iki buçuk yıldır resmen e, bu alanda çalışıyorum ama her zaman dediğim gibi ilgim, alakam ve merakım vardı. Sürekli araştırma içindeydim. Kişisel gelişimle ilgili bir takım kitaplar okuyordum, eğitimlere katılıyordum, bir takım sertifikalar almak için uğraşıyordum. Sürekli bu işin içindeydim diyebilirim.
Harika. Peki tam olarak neler yapıyorsunuz?
Tam olarak neler yapıyoruz? Ben aile danışmanıyım aslında. Evlilik danışmanı olarak da geçiyoruz, e, ilişki koçu olarak da geçiyoruz ama temelde benim için önemli olan aile, yani aileyi bir arada tutabilmek. Ailede günümüzde çok ciddi problemler olabiliyor. Bunun temel sebebi de aslında iletişimsizlik ve kişilerin birbirlerini anlamamakta inat etmeleri. Aileyi bir araya getirerek, güçlü yönlerini ortaya çıkararak, zamanında birbirlerini neden tercih ettiklerini ve geçmişlerini hatırlatarak birbirleriyle neden evlenmeye karar verdiler, neden birbirlerini tercih ettiler, birbirlerinin güçlü yönleri neydi, birbirlerinin hangi yönlerini tamamlıyorlardı? Bütün bunları onlara tekrar göstererek onları bir arada tutmaya çalışıyoruz. Yani amacım benim aslında e, boşanmaya destek olmak da deniyor bazı gruplarda ama kesinlikle boşanmak değil, aileyi bir arada tutmak, boşanmaya engel olmak, mümkün olduğu kadar yapmak istediğimiz bu. Bireysel danışmanlık kısmına gelince de Evlilik danışmanlığı ya da aile danışmanlığı yapabilmemiz için önce bireyleri tanımamız gerekiyor. O yüzden ben temelde eşleri ayrı ayrı alıp ayrı ayrı görüştükten sonra çift olarak terapiye devam ediyoruz. Çünkü bireysel olarak da onların kendi, e, altlarında, bilinçaltlarında bir takım sıkıntılar, problemler olabiliyor. Önce onları bunlarla yüzleştirip ondan sonra bir araya getirip birbirlerinden ne bekliyorlar? Beklentileri hangi yöndeydi? Neler olmalıydı da olmadı? Bunları bir arada konuşup beraber bir yol haritası çiziyoruz. Aslında ben onlara yol arkadaşlığı yapıyorum. Kesinlikle, e, nasihat vermiyorum. E, herhangi bir öneride bulunmuyorum. Kendi içlerinde var olan potansiyeli ortaya çıkarmaya çalışıyorum.
Tekrardan sağlıklı ilişki yaşamaları için onlara bu yolda destek oluyorsunuz o zaman.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Süper. Peki işinizin zorlukları ve keyifli yanlarını öğrenebilir miyim sizden acaba?
Tabii ki. İşimin zorlukları, e, bir kere bu işi yaparken ister istemez empati kurma yoluna gidiyorsunuz. Karşınızdaki kişinin size anlattığı şeyler sizi etkiliyor. Siz de psikolojik olarak etkileniyorsunuz. İlk başta bunun etkisini çok daha fazla hissediyordum ama emin olun zaman geçtikten sonra artık bunu bir iş olarak görüp mecbur olduğunuzu bilerek bu duygularınızı arka plana atmaya başlıyorsunuz ve daha profesyonel yaklaşıyorsunuz. En büyük zorluğu bu. Yani empati grup, kurup siz de o duygunun içine girdiğiniz zaman biraz sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Keyifli yanları nedir derseniz bir kere insanlarla bir arada olmak benim için en büyük keyif. Onları dinlemek, onlara ışık olmak aslında. Bir şekilde bir fener olmak, yol göstermek benim için inanılmaz bir haz kaynağı diyebilirim. Bundan son derece keyif alıyorum. Onların kendi içindeki potansiyelleri, gücü görüp keşfetmeleri, farkına varmaları ve bu farkındalıkla beraber yola sağlıklı bir şekilde devam edebilmelerine tanık olmak benim için birçok şeye değer.
Harika. Peki bu doğrultuda gidecek olursak sizce sizin için başarı nedir ve bugüne kadar en büyük başardığınız şey neydi?
Başarı bana sorarsanız kişiden kişiye göre değişebilir. Göreceli olduğunu düşünüyorum. Bana göre başarı bu hayatı mutlu, huzurlu, sevgi dolu ve keyifle yaşayabilmek. Benim başarı tanımım bu. Herkesin farklıdır başarı tanımı. Dediğim gibi kişiden kişiye değişir ama benim için en önemlisi bu. İnsanlara yardımcı olduğumu görebilmek, verdiğimin doğru alındığına tanık olabilmek benim için en büyük başarıdır.
En güzeli. Peki mutluluk sizin için nedir ve herkes isterse eğer mutlu olabilir mi gerçekten?
Bence herkes isterse mutlu olabilir. Önce onunla sorunuza cevap vererek başlayayım. Çünkü bu bizim içimizde olan bir şey. Mutluluk dışarıda arayacağımız bir şey değil. Kendimize dönersek, kendimizi keşfedersek ve kendimizi iyi tanırsak mutlu olmamamız için hiçbir sebep yok. Mutluluk bizim bakış açımızda gizli.
Biz olaya nasıl bakıyorsak öyle görüyoruz. Üzülmemizin de, mutlu olmamızın da, sevinmemizin de bütün bunların sebebi aslında biziz. Karşımızdaki kişiler ya da olaylar değil. Tamamen bize bağlı. O yüzden herkes mutlu olabilir. Ve benim için mutluluk çevremdeki insanlara ışık olmak, yardımcı olmak, yol göstermek.
Çok güzel. Çok tebrik ediyoruz biz de böyle düşündüğünüz için.
Çok mersi.
Peki son olarak sizi izleyenlere iletmek istediğiniz bir mesajınız var mıydı?
Evet, e, toplumumuzda şöyle bir kanı var. Yani psikolo- psikoloğa ya da psikiyatriste gitmeye ne gerek var? Gerçekten çok ciddi problemleri olan gider, ben deli miyim gibi bir takım tanımlamalar, yakıştırmalar, etiketlemeler oluyor. Bence her insan uzman desteği almalı, bir danışmana gitmeli. Çünkü günümüzde stres, kaygı, endişe, huzursuzluk o kadar fazla ki bunlar için uzman desteği almaktan kaçınmayalım lütfen.
Kesinlikle.
Kendimizden bu desteği, bu yardımı esirgemeyelim. Herkes lütfen kendine yardımcı olsun bu konuda. Normal insanlar da uzman desteği alabilir.
Ben de kesinlikle herkesin, e, yani problemi olan veya olmayan herkesin destek alması gerektiğine inanıyorum. Hayatında küçücük yaşadığı bir zorluk bile belki içten kendisine farklı şekilde dönebilir. Bence herkes gerçekten bir kere bir psikoloğun, bir yaşam koçunun kapısını çalmalı kesinlikle.
Kesinlikle. Çünkü e, şöyle söyleyeyim, belki insanlar sadece sohbet ettiğini düşünüyor olabilir ama dostunuzla ya da arkadaşınızla ettiğiniz sohbetin çok ötesinde size sorular sorarak sizin kendinizle ilgili farkındalıklarınız artırılıyor.
Kesinlikle. Peki çok teşekkür ederim bu değerli bilgiler için ve katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyorum size.
Çok mersi, teşekkürler.
Evet sevgili İşi Bilen izleyicileri, bugün danışmanlık hakkında konuştuk. Konuğumuz aile danışmanı ve bireysel danışman Dilek Nazlı Korkut'tu. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın.